Değil mi?
Hı hı. Drone keyfinin şeyi. Telefondan çekilişini yapıyoruz. Bu bana kayıyor. Gitti drone ha.
Biraz kaldırın la
Bu dışarı drone'u.
kuş gelir kuş.
Aa.
Aha yine.
Yusuf önüne bak Yusuf'cum. Yusuf önüne bakar mısın Yusuf?
Bakıyorum bakıyorum.
Bak kuşlar nasıl geliyor bak.
<laughs>
Yine mi kuş geliyor la?
Ee,
Ahmet dalarsa aşağı düşer o.
dalamaz korkudan ya.
Ya.
Ahmet çok gidiyor oğlum la.
Martı değil ya bu.
Ah.
Vallahi vuracak ona bak.
Ay nasıl cesaret la.
Oğlum bu nasıl drone lan? Çok güzel arkadaşlar.
Kapıya nasıl vuracak Yusuf?
Atıyorum atıyorum.
Gelemez oraya atamam.
Mis gibi arkadaşlar. Çatıya çıkacak şimdi. O kuş niye geçti lan? Drone küçük gibi gözüküyor. Manyak ama. Hem de bence buraya kadar getir artık, şarj bitmesin yani. Geliyor şu anda drone'umuz. Hadi. Bana doğru geliyor. Ben şuraya bir geçeyim.
Abi ne kadar kuş geldi ha.
Çok güzel. Yani drone'la anca böyle yapabilirsin. Bir de oynayarak oynarsın. Bu kadar yani. Getir hadi bakalım. Kondur. Arıya bak, 1 milyon tane arı taşıyor bu. Ya bu benim aletim ya. Bak çok güzel arkadaşlar.
Kaç dakika oldu Ahmet? Bitiyor mu süresi?
Kapat.